Merhaba arkadaşlar, bugün size çekimli fiil ve fiilimsiyi ayırt etmeyi öğreteceğim. Yani bu sekizinci sınıfa başlayanlar için e, bir video olmuş olacak. Şimdi çekimli fiil ve fiilimsi. Fiil nedir biliyor muyuz? Mesela gelmek sözcüğü, mek, mak, mastar eki aldığı için buna biz fiil diyoruz. Gör sözcüğünü fiil diyoruz. Mek, mak, görmek diye dediğimiz için. Masa sözcüğüne masamak diyemediğimiz için bu bir fiil değil, isimdir diyoruz. Artı bunun yanında sevmek, gitmek, M'yi küçük yazdık. Gitmek, konuşmak, yaklaşmak gibi kelimeler de fiil oluyor. Mek, mak, mastar ekini alan her sözcük fiil oluyor. Ee, bunun haricinde asıl bizim problemimiz çekimli fiil mi yoksa fiilimsi mi, bunu öğrenmek. Şimdi bunu yapmanın çok basit bir yolu var. Öncelikle sözcüklere olumsuzluk eki getireceğiz. Fiilimsiler ve çekimli fiiller olumsuzluk eki alabilir. Hemen getirelim, en baştan başlayalım. Gündüz, gündüz me diyemediğimiz için eliyorum. Gözü, gözüme diyemediğimiz için eledim. İleme diyemediğim için eledim. Görmeyi görmemeyi olduğu için hemen altını çiziyorum. Arzuluyordu, arzulamıyordu. Onu da direkt altını çiziyorum. Peki fiilimsi mi çekimli fiil mi? Bunu nasıl anlayacağız? Görmeyi dedik. Hemen çok basit bir taktikle di ekliyoruz. Buraya bir eklememize gerek yok. Şöyle tamamını okuyacağız. Gündüz gözüyle görmeyi de arzuluyordu. Oldu mu? Olmadı. Olmuyorsa eğer biz buna diyoruz ki fiilimsi. Peki iki tane e, kip eki aldıysa buna direkt çekimli fiil diyebiliriz. Burada iki tane kip eki var. Biri yor, diğeri de du. O zaman bunu direkt çekimli fiil diyebiliriz. Geldik buraya, en sevdiği futbolcu Icardi'ymiş dedik. En, en ne diyemiyorum, eledim. Sevdiği sevmediği oldu mu? Sizce? Tabii ki oldu. Sevmediğini aldı. Futbolcu futbolcu mu olmadı, eledim. Icardi'ymiş. Olmuyor. Zaten bir futbolcunun ismi olmadığı için eledim. Sevdiği sevmediği dedik. Peki bu çekimli fiil mi yoksa fiilimsi mi? Bunu nasıl ayıracağız? Hemen şuraya diyelim. En sevdiği futbolcu Icardi'ymiş. Sizce mantıklı mı? Evet, tabii ki de değil. Buraya da fiilimsi diyoruz. Geldik alta. Sınıf arkadaşımız Beşiktaşlıydı diyelim. Sınıf sınıf mı oldu mu?
Olmadı. Arkadaşımız arkadaşımız ma oldu mu? Olmadı. Beşiktaşlıydı Beşiktaşlı ma oldu mu? Hayır, olmadı. Şimdi her cümlede muhakkak çekimli fiil vardır diyemiyoruz. Şurada şu örnekten gördüğünüz gibi muhakkak fiilimsi vardır diyemiyoruz. Aşağı indik geldik. Gittiği gitmediği oluyor mu sizce? Gittiği gitmediği. Tabii ki oldu. Yerlerden yerlerden mi? Eledim. Mektuplar mektuplar mı? Eledim. Gönderiyor göndermiyor. Evet, altını çizdik. Şimdi tekrardan diye ekliyorum. D, di, du, dü ya da t, ti, tu, tü ekleyebilirsiniz. Diye ekledim. Gittiği ve yerlerden mektuplar gönderiyor. Oldu mu sizce? Olmadı diyorsanız hemen altını fiilimsi olarak yazabilirsiniz. Gittiği yerlerden mektuplar gönderiyordu. Oldu mu? Tabii ki oldu. O zaman burası çekimli fiil. Yani ne yaptık biz burada? Eğer iki tane kip eki almadıysa biz kendimiz bir kip eki dı, di, du, dü ekleyebiliyoruz. Eğer alabiliyorsa buna da çekimli fiil diyoruz. Gelen dedik, gelmeyen oluyor mu? Oldu. Gidene gitmeyen oldu mu? Oldu. Aratır, aratmaz oldu mu? Evet, tabii ki de oldu. Bunların altını çizdik. Şimdi hemen aynı taktiği uyguluyorum. Gelen de gideni aratır. Olmadı. O yüzden fiilimsi. Peki gelen gideni de aratır. Oldu mu? Şuraya ekledim. Düşünün bakalım oldu mu? Olmadı, o zaman fiilimsi. Gelen gideni aratırdı. Oldu mu? Oldu. O halde burası da çekimli fiil. Geçtik alta. Yolda yollama oldu mu sizce? Tabii ki de olmadı. Karşılaştığımız, karşılaşmadığımız oldu mu? Evet. Adam adamla oldu mu? Olmadı. Köpeğini köpeğini mi? Olmadı. Kaybetmiş, kaybetmemiş. Harika. Peki hemen diye dedik, yolda karşılaştığımız da adam köpeğini kaybetmiş. Oldu mu sizce? Olmadı diyenler doğru buldu. Burası fiilimsi. Yolda karşılaştığımız adam köpeğini kaybetmişti. Sizce oldu mu? Yolda karşılaştığımız adam köpeğini kaybetmişti. Oldu. Oluyorsa eğer çekimli fiil diyorum.
Hemen bir aşağısına bakıyoruz. Sınavı kazan, sınavı sınavıma olma denildi, kazanmak kazanmamak oldu altını çizdim. İçin zaten edat çok olmadı, çabaladı, çabalamadı altını çizdim. Hemen aynı taktik, sınavı kazanmak için çok çalışıyorum, çok çabaladım. Oldu mu? Hayır. O zaman buna biz direkt fiilimsi diyebiliriz. Geldik diğerine, sınavı kazanmak için çok çabaladıydı. Oldu mu? Birazcık kulağa tuhaf gelse de oluyor arkadaşlar. O zaman buna çekimli fiil diyoruz. Evet arkadaşlar, sesimin yankı yaptığından da anladığınız üzere sınıfımızda aslında şu an hiç kimse yok. Benim sınıfım bugün sizsiniz. Dışarıda da çok güzel yağmur yağıyor. Bugün size çekimli fiil ve fiilimsiyi anlatmaya çalıştım. Yani en basit yoluyla anlattım size. Umarım sizler için etkili olmuştur. Ee, beni takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.